Bilindiği üzere İklim Kanunu Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'ndan geçti ve yasalaştı. Şimdi çok değerli bir konuğumuzla bu konuyu konuşacağız. İklim bilimci Profesör Doktor Sayın Dogan Yasar bizlerle. Doğan Bey merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Evet Doğan Bey, e, kanun meclisten geçti ve yasalaştı. E, çıkan bu kanunu siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi iklim kanunu deyince sanki bütün dünya çapında olan bir kanundan söz ediyormuşuz gibi geliyor ama bu iklim kanunu Avrupa Birliği'nin hazırladığı e, ve önümüzdeki yıllarda zaten şimdiden başladılar, bu emisyon ticaretine başladı zaten Avrupa Birliği ve bizim ticaretimizin de yüzde ellisi gibi çok ciddi bir oranı Avrupa Birliği olduğu için e, biz de bu kurallara uymak zorundayız.
Hı hı. Evet.
Yani onun altını bir çizeyim.
Hı hı.
Ama e, eğer derseniz ki biz e, uzak doğuyla ticaret yapacağız, o zaman bunu imzalamanıza gerek yok. Yani buna e, buraya girmenize gerek yok ama e, ticareti Avrupa ile yaptığımız sürece, Avrupa Birliği yaptığımız sürece biz bunu imzalayacağız ki e, daha iki bin yirmi birlerde işte Paris İklim Anlaşması imzalansın bir an önce söyleyen sivil toplum örgütleri şimdi diyorlar ki iklim kanununa hayır. E şimdi burada bir çelişki var yani şimdi Paris İklim Kanunu bir anlaşmasını bir an önce imzalayalım diyen insanlarla iklim kanunu değişiktir, yani iklim kanunu bizi mahveder diyen insanlar aynı insanlar. E, şimdi iklim kanunu ben e, daha önce de yaptık zaten bu konularda. Özellikle su konusunda çok ciddi önlemleri alıyor iklim kanunu. Gübre konusunda mesela o artık organik gübre diyor, geçeceğiz diyor, şeye geçmeyeceğiz diyor ki bizim bütün şu anda çok ciddi miktarda tarım ürünlerimiz geri gelmeye başladı şeylerden. Yani bütün bunlar bu iklim kanunu içinde var. Ee, özellikle e, ulaşımda mümkün olduğunca fosil yakıtlardan, yani hem karada hem denizde hem havada tüm yerlerde e, şeylerden, fosil yakıtlardan artık elektriğe geçme e, olaylarımız var. E, ve biz bunu e, yapmakta zorundayız. Çünkü Avrupa Birliği'ne biz mal satamayız. Çünkü Avrupa Birliği diyor ki bundan sonra ben diyor senden alacağım diyor malın diyor, e, karbon e, ayak izine bakacağım kardeşim diyor.
Hı hı.
Eğer yüksekse diyor ben senden çok yüksek vergi alacağım diyor. Yani bu kadar da basit konuşuyor zaten.
Evet.
Hatta ve hatta şöyle daha da biraz daha net anladım. Mesela bizim buradan diyelim ki gemi mal yükledi gitti.
Hı hı.
Bir malı gitti. Hamburg limanında boşaltacak. E, geminin makinası, ana makinası ne kadar çok emisyon üretiyorsa orada bırakın siz maldan şey almayı, vergi almayı yani şeyde o makinenin ürettiği emisyon oranından dahi para alacaklar. Yani size diyorlar ki teknolojisi yenileştirin diyorlar.
Hı hı.
Bunun Türkçesi de bu. Yani yeni makine alacaksınız şeyden, fabrikalardan yeni cihazlar alacaksınız, yeni şeyler yapacaksınız. Yani burada ben e, bu kadar Dünden beri çok şey duyduk bu konuda. Yani ha, hayır, hayır, iklim kanunu hayır.
Hı hı.
Hayır, bu iklim kanunu e, bugün Amerika mesela ben dedi Paris İklim Antlaşması'na saymıyorum dedi.
Evet.
Çin öyle, ikisi zaten yüzde kırkı e, emisyonun ikisinin yüzde kırkı bunlara bağlı zaten yani. Kanada daha önce Kyoto'dan çıktı iki bin on ikilerde. Brezilya çıktı zaten. Yani e, dünyada bu emisyon olayını bizim kadar ciddiye <laughs> alan pek başka ülke yok, onu da söyleyeyim yani. Gerçekten biz sürekli olarak emisyondan bahsediyoruz, şeyden bahsediyoruz ama e, gerçekte Kyoto Antlaşması bin dokuz yüz doksan yedi yılında ilk imzalandığı zaman e, tamamen olay ticariydi. Tamamen ticaret olayı bu.
Evet.
Kimsenin umurunda değil. Yani havaya işte karbon attım da sen ısıyı, sıcaklığı değiştirdim. Yok, o kadar kolay değil. Benim doktora konum iklimlerdir. Son on sekiz bin yıldaki e, iklimsel değişikliklerdir. O kadar kolay değil bu şeyler. E, bu olaylar e, havada karbonunu atıp da sıcaklığı değiştirmek. Bütün olay şu anda hala günümüzde ticaret, ticaret, ticaret. Bunun başka hiçbir şeyi yok. Dediğim gibi Amerika çekildi.
Hı hı.
Dedi ki Amerika, ben dedi iki bin ellilerde dedi sıfırlayacağım emisyonumu. Çin altta kalmadı, ben iki bin altmışta e, sıfırlayacağım dedi. Mantık olarak en iyi e, bizim e, şeyimiz e, iki bin otuza kadardaki yüzde otuz gibi falan dedik indirmeye çalışacağız. Yani mantığa baktığınız, baktığınız zaman en olumlu, en düzgün şey gene bizden çıktı. Yani Türkiye'den bu konuda bir e, fikir çıktı.
Evet.
E, madem zaten iki bin ellide eğer sıfırlayacaksa Amerika ve Çin, o zaman sorun kalmamış demektir. Yıl iki bin yirmi beş zaten. Yani yirmi beş yıl sonra bunu bıçakla kesecek gibi de değiller.
Hı hı.
Çünkü yavaş yavaş indirmeleri lazım. Yani zaten sorun şu anda e, bitmiş durumda. Yani bunu pek de şey yok, tartışacak bir konusu da yok. Zaten dü- dünyada tartışılmıyor zaten.
Hı hı.
Bu bizim gerçekten bizim buraya ait. Düşünün şimdi Avrupa Birliği iki sene önce bir toplantı yaptı. Toplantıda çok enteresandır. Şimdi Polonya gibi ülkeler çok fosil yakıt e, kullan, kullanıyor. Ee, ve e, Avrupa Birliği başta Almanya e, fosil yakıtlardan da artık vergi alacağız deyince, yani emisyon yük, yükseldikçe oradan daha çok vergi alacağız deyince Polonya itiraz etti. Polonya ve diğer kömür kullanan ülkeler e, olmaz dediler, biz bu haksızlık. E ne yapalım? E, doğal gazı dediler, yeşil enerjiye çevirelim. Doğal gazı. Ya doğal gaz fosil yakıttır. Ama yeşil enerjiye çevirdiler. <laughs> Yenilenebilir enerjiye çevirdiler. Bu sefer Fransa isyan etti. Onun da yüzde sekseni nükleerden oluyor şey Fransa. O zaman de e, nükleeri de, de yenilebilir enerji şeyine sokalım. E peki dediler, onu da sokalım. Şaka gibi. Gerçekten Avrupa Birliği'nin yaptığı bu şeyler şaka gibi. E bize geliyor işte iklim kanunu, işte artık hayvancılık yapılamayacak, şu yapılamayacak. Ya ben öyle bir şey okumadım. Bilmiyorum bir neresinde var bu iklim kanunu. Öyle bir şey yani okumadım.
Peki.
Benim okuduğum dediğim gibi tarımda, özellikle tarımda orga şeyden inorganikten organiğe geçilecek bütün şeyler. Su konusunda çok ciddi şeyler var.
olaylar var. Ulaşım konusunda dediğim gibi tamamen elektriğe e, dönüşler var. Ve dediğim gibi bunu atmak zorunda değiliz zaten. Yani bunu uygulamak zorunda değiliz. Hani imzayı attık ama uygulamak zorunda öyle bir şeyimiz de yok. Öyle bir zorunluluğumuz da yok ki Kyoto'ya imza attık da ne oldu? Kyoto'ya yani bütün dünya işte imza attı, ne oldu? Kim düşürdü ki? Herhangi bir ülke düşürdü mü? Hayır. Düşürmedi. Herkes devam ediyor. Çünkü bu bir ticari olay, ticaret olayı bu. Tamamen baştan sona. Ve dünyada bu güzel şeyi götürüyor. Ve aslında Türkiye olarak da biz bu topu da güzel oynuyoruz.
Evet.
Gerektiği zaman imza attık. Mesela Paris İklim Antlaşması ne zaman imza attık biz? Ee, orada iki grup var. Bir parayı verenler var grubu vardı. Bir de vermeyenler, yani alacaklı grup var. Biz parayı verenler grubundaydık, imzalamadık. Bizi öbür tarafa aldılar. Yani para e, veren değil de <laughs> alıcı gruba imza. O zaman imza aldık yani bu kadar basit şey bir şey. Yani doğal bir şey, normal bir şey. E, dediğim gibi burada e, tamamen gerçekten e, bunun iklimlerle falan hiçbir ilgisi yok. İklimsel varyasyonlar hiç hiçbir şu hiçbir şey yok, ilgisi yok bunun. Bu tamamen ticaret. Kyoto'ydu ticaret ve iki bin yedi yılında e, dedik ki Kyoto yakında biter. E bitti. Yerine Paris İklim Antlaşması'nı koydular. E, o da bitti sayılır. Çünkü Amerika'da, Çin'de hiç umurunda değil. Hatta en son Azerbaycan'da yapıldı geçen sene. E, yani pek de bir şey olmadı. Yani çünkü asıl atıcı ülkeler yok. Emisyon şeyi ülkeler yok. Çünkü onlar inanmıyorlar zaten ki iki bin on sekiz yılında e, Trump o zaman da başkandı, dedi ki ben dedi insan kaynaklı bir küresel ısınmaya inanacak kadar aptal değilim dedi. iki bin on sekiz yılı yirmi sekiz Kasım. Ben tarihini de vereyim. İsteyenler şeyden de baksınlar, basından da bakabilirler. Arkadan e, Beyaz Saray Sözcüsü Almanya'ya ve İngiltere'ye yönelik olarak şunu söyledi. Arkadaşlar artık şunu bir ispatlayın. İklimleri in, insandan dolayı değiştiğini bir ispatlayın dediler ve orada kaldı. Sonra Biden geldi, tekrar girdi şeye, Paris İklim Antlaşması'na. Sonra Trump kazandı, yeniden çıktı. Zaten kimsenin dediğim gibi e, umurunda değil şey. E, burada bizim asıl tartışmamız gereken şey gerçekten, bakın ormanlarımız yanıyor bizim.
Evet, evet.
Cayır cayır ormanlar yanıyor. Ormanların yanma nedeni aslında e, çok güzel şuralar yapıldı. iki bin on dokuz şurası vardır mesela, çok çok güzel bir şey. Olayımız şu, gerçekten biraz e, yön şey kanunlar yapıyoruz çok güzel ama uygulamaya gelmiyoruz. Mesela iki bin e, neden şu anda çok yangın var? Ben size onu söyleyeyim öncelikle. Haziran ayı çok kurak geçti.
Hocam e, yangınlara geçmeden böldüm ama e, bir soru daha soracağım, ondan sonra e, o konuya geçersek.
Hı? Tamam.
Şimdi e, bu kanunlar içerisinde toplam olarak şöyle bir soru soracağım. Siz eğer bu komisyonda olsaydınız e, yeni bir madde ya da bir maddesini çıkartır mıydınız bu kanundan? Sizce bir gö- gördüğünüz bir eksiklik var mı?
Yok ben Hayır, zaten bu maddeleri ille de uygulayacaksın diye bir şey yok.
Hı hı.
Yani siz imza attık, Kyoto'yu imza attık da uyguladık mı?
Hı hı.
Kim uygulamış ki? Ya da Paris İklim Antlaşması'na imza atan kim uygulamış ki? Yani bunlar dediğim gibi tamamen temelde bir ticaret olayı ve ben okudum, ben daha altı yedi ay önce ilk işte çıkınca, taslak çıkınca okudum şeyi.
Evet.
Hiç de öyle yani yok hayvancılık yapamayacaksınız, yok yapay et yiyeceksiniz, şunu ya.
Hı hı.
Hiç öyle ben bir şey okumadım. Öyle bir şey de görmedim ama dediğim gibi e, bunu uygulamak zorunda falan değiliz. Öyle bir şeyimiz yok yani ille de şeyde.
Hı hı.
E, bunu Avrupa Birliği istiyor diye ve biz de ticaretimizi Avrupa Birliği yaptığımız için bunu mecburen imzalıyoruz. Yani burada şey yok. Ben dediğim gibi hepsi ben okudum şeyden beş ay önce ilk bütün taslağı ben baştan sona okuduğumda ben hiç öyle bir şey algılamadım. Yani öyle bir e, işte şu tarım yasaklanacak, hayvancılık yasaklanacak, şu tam tersi. Ben bazı mesela su konusunda çok ciddi e, şeyler, yaklaşımlar gördüm burada. Ya da enerji konusunda, e, ulaşımda mesela Ulaşım Bakanlığı'nın çok önemli şeyleri var. Belediyeler, belediyeler mümkün olduğunca e, bisiklet yolları yani gibi yani fosil yakıta da uzak şeyler yapılmaları falan öner, öneriliyordu burada. Gerçekten e, yani burada pek e, benim eleştireceğim bir şey yok bu kanun içinde. Yani dediğim gibi şeyi de anlamıyorum gerçekten bu efendim yapay etler, şunlar bunlar nerede yazıyor, nasıl yazıyor gerçekten hiç bilmiyorum.
Hı hı. Evet.
Yani şeyde.
Peki hocam, e, su meselesine de biraz girdiniz. E, şimdi Türkiye'de de özellikle iç bölgelerinde, İç Anadolu bölgesinde e, su kaynakları tükenmeye başladı.
Hı.
E, dünya genelinde de aslında kuraklık ve su krizi uzun zamandır gündemde. E, peki e, ülkemizden başlayalım. Yani Türkiye'de bu su krizine, kuraklığa karşı alınan önlemler sizce yeterli oluyor mu?
İşte buraya gelelim.
Evet.
Biz bırakalım Paris İklim Antlaşması'nı, iklim kanunlarını falan şurayı.
Hı hı.
Türkiye'nin altını boşalttık. Şu anda Türkiye'de on altı ilde obruklar var. Çok ciddi anlamda.
Evet.
Çünkü nüfusumuz çok arttı. Yani yirmi yedi milyondan da altmışlı yıllarda şu anda doksan milyonlara geldik.
Hı hı.
Çok büyük bir miktar bu nüfus. Bu nüfusa bir nokta üç milyon hektardı o dönemki altmışlı yıllardaki sulanabilir tarım alanı. Şu anda altı buçuk milyon hektar. Yağmurda pek değişen bir şey yok. Mesela bin dokuz yüz yetmiş yetmiş dokuz arası yıllık altı yüz dokuz kilogramken iki bin on iki bin on dokuz altı yüz otuz kilograma çıktı.
Hı hı.
Yani onar yıllık şeylere baktığınız zaman pek zaten o kadar çok bir şey fark etmez yağışlarda. yüzde on eksik yağar, yüzde beş eksik yağar, şu fazla yağar. Ama nüfus o kadar çok arttı ki artık. Yani yağmur fazla bile yağsa bu nüfusa yetmiyor. Bilimle kullanmamız lazım bunu ki önce e, suyla ilgili konularda jeoloji mühendisleri vardır. Bu konuda eğitim alan su konusunda hidrojeolog arkadaşlar vardır, jeoloji mühendisleri vardır. Önce bunlara bir başvurmak lazım bu konularda.
Hı hı.
Suyu nasıl kullanması gerekir? Ne zaman yeraltı suyu çekilecek? Ne zaman yerüstü çekilecek? Bütün bunları kullanmamız gerekiyor. Arkadan ziraatçı arkadaşlarla E, tarım ürün desenlerini belirleyecekler. Yani bizden aldıkları, jeologlardan, jeoloji mühendisleri aldıkları bilgilerle bu bilgiler e, şeye verilir, e, ziraatçı arkadaşlara verilir ve ziraatçı arkadaşlar da e, o dönemki yağış potansiyeline ya da su potansiyeline göre havzanın, ki Türkiye'de yirmi beş havza var, ona göre bir e, tarım ürün deseni belirlerler ve o şekilde gider. Bugün Amerika'nın, Amerika yapan en büyük tarımda dünyanın en büyüğü Amerika'dır. Yani yüz seksen milyar dolarlara yakın ihracatları vardı adamların. İşte böyledir. Ee, Kasım ve Aralık aylarında oşinograflar, jeolojik oşinograflar ne yağacağını tahmin ederler, hesaplarlar yani ve bunu ziraatçılara verirler. Ziraatçılar da bunu alırlar. Ee, teknik şeylerle beraber, e, elemanlarla beraber Amerika'nın neye ihtiyacı var? Ne kadar buğday, ne kadar pamuk, ne kadar her neyse bunu hesaplarlar ve ona göre bir tarım ürün deseni belirlerler şeyde. Böyle olur. Bizim ülkemizde maalesef e, biraz biz bilimden uzağız, su konusunda çok çok uzağız ve Konya Ovası Obruk Ovası oldu. Göller bölgesi çöller bölgesi oldu. Çünkü hep yanlış tarım ürün desenleriyle şey yapıyoruz, üretim yapmaya çalışıyoruz. Bugün İspanya'da iki bin yirmi üç yılında elma ve armut gibi çok su isteyen ağaçların sulanması yasaklandı. Bizde de bunun olması lazım. Yine aynı şekilde iki bin yirmiden sonra başlayan kurak, kuraklık bugüne has bir şey değil. iki bin yirmi yılında ben e, Sayın e, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'e de e, mektup yazdım. Dedim kuraklık geliyor. Kuraklık gelirken bakın Amerika, İngiltere, Fransa, İspanya bakın neler yaptı. Havuzların doldurulması yasaklandı. Bireysel havuzlar. Çim ekmek yasak, çim dikmek yasak. Çok su isteyen e, elma, armut gibi ağaçların sulanması yasak. Yeraltı suları kesinlikle kullanamazsınız.
Evet.
Yeraltı sularını ki İspanya'da iki yüz elli altı tane kaçak kuyu tespit edildi ve iki yüz elli altı kaçak kuyu açanların hepsi doğrudan cezaevine girdi. Yani bakın burada insanlar suyu nasıl bakıyorlar? Fransa yüzme havuzlarından itfaiye ile suyu çekti.
Hı hı.
Hatta ve hatta çocukların e, cıp cıp yaptığı o küçük e, plastik havuzların satışlarını dahi yasakladılar. Bakın bunlar iki bin yirmiden sonra oldu. Çünkü iki bin yirmi yılından sonra kuraklığın geleceğini biz oşinograflar biliyoruz zaten. Ve bunu defalarca anlattık zaten. iki bin yirmiden sonra tehlikeli yıllardır, şey yıllardır. Yani bizim bu Paris İklim Antlaşması şunlar bunlardan önce şunları bir halletmemiz lazım. S T K'ların bu konulara yoğunlaşması gerekiyor. Ve bugün e, ki o şeylerde e, örneğin Eğirdir Gölü artık o da boşalıyor. Yani Türkiye'nin en büyük göllerinden Beyşehir Gölü yirmi bir metre derinliği vardı bin dokuz yüz seksen bir seksen iki yıllarında çalıştım ben orada Bey, Beyşehir Gölü'nde. Şu anda dokuz on metrelere düşmüş durumda. Yani Türkiye'nin altı kuruyor ve ondan dolayı bütün o göller bölgesi kırk elli tane göl ve sulak alan kurudu. Kuruyunca ekosistem çöküyor. Yani e, biz bir an önce gerektiğinde Tarım yapmayalım, ekmeyelim. Mesela bu sene e, Denizli ve Aydın valilikleri dediler ki Menderes ovalarının dediler yüzde ellisine su vermeyeceğiz dediler. Evet, bu böyle yapılır. Su yoksa tamam kardeşim o sene tarım ürünü yok ve de çok su isteyen bir şey yok. Mesela şeyde mısır üretimi yasaklandı. on bir ilde Orta Anadolu'da çünkü su yok. Çok da su isteyen bir bitki yasaklandı. Böyle yapılır. Dünyada bu böyle yapılıyor. Yani e, bitkinin e, dikilmesini yasaklanması köylüyü öldürmek falan için şey için değil. Köylünün normal gene şeyini devlet karşılıyor. Orada zararlarını karşılıyor. Ama suyunuzu kurtarıyorsunuz. Mesela iki bin yirmi yılında biz e, elma e, ihracatında rekor kırdık. yüz seksen milyon dolar gibi bir elma ihraç ettik. Nedir elma? Günde bir kilo elmaya bir litre su lazım. Yani çok ciddi bir su lazım. Ne yaptık biz? dört nokta üç milyon ton elma ürettik o yıl. E nedir dört nokta üç milyon ton? Her gün dört nokta üç milyon metreküp biz bu elmalara su verdik. Nereden verdik biz bu suyu? Yer altından çekip verdik. İşte bundan dolayı göller bölgesi, çöller bölgesine döndü. Ekmeyelim. İki sene elma yemesek bir şey olmaz ki. Yani onun hiçbir şey olmaz. Dediğim gibi bu konularda özellikle şu anda iklim kanunuyla konuşanlar, yani iklim kanunu işte imzalanması şunlar bunlar, ya onu bir kenara koyalım biz. Biz önce bunlarla uğraşalım.
Evet.
Mesela şu anda or- orman yangınlarından bahsediyoruz. Yani sürekli olarak ya geçen sene e, İzmir'de e, sıfır nokta dört milimetre Haziran ayında yağmur yağdı. Yani yağmadı gibi bir şey. Bu yıl hiç yağmadı.
Hı hı.
Bu yangınların şu anda İzmir'deki bu yangınların ana nedeni Haziran ayının çok kurak geçmesi. Geçen sene rekor kırıldı. Bu sene onun iki üç kat rekoru kırıldı gibi geliyor. Daha henüz açıklanmadı yanan alan şeyi ama bayağı şu anda hala devam ediyor. Üstünde benim şu anda şey gidiyor. Uçaklar gidiyor. Duyuyorum ben seslerini.
Evet, evet, evet.
Yani şey yangın, yangın şeylerini. E, peki neden oldu bu olay? Önce onunla bir gelelim. E, önce iki B sorunu vardı Türkiye'de e, ve çok ciddi anlamda yani iki B olayı ormanlık alanın ormanlık vasfını kaybettikten sonra işte kamu yararına ayrılan, verilen binaların yapımına, şuna buna verilen bir olay, kanun iki B diye geçiyor bu.
Nedir hocam iki B sorun? Hı hı. Evet.
Ne, bugüne kadar yaklaşık dokuz yüz otuz üç bin hektar biz iki B'ye şey ayrıldı. Alan ayrıldı. Çok büyük bir şey bu.
Hı hı.
Yani bizim şu anda orman alanımız herhalde yirmi iki yirmi üç milyon hektarın, yani yirmide bir falan bu olay. Şimdi e, ama bunu yaparken de devlet çok da güzel bir şey yani e, Orman Şurası'nda iki bin on dokuzdaki üçüncü Orman Şurası'nda şöyle bir madde koydu. Orman içi ve kenarlarındaki bu yapılaşmaya e, yönelik veya iş yeri ruhsatlandırmalarında mutlaka yangın güvenliği e, yapılacaktır diye, yangın güvenliği olacaktır diye.
Hı hı.
Ama işte bunu göremiyoruz biz. Yani bizde kanunlar var, çok güzel kanunlar var ama uygulamada e, şeyimiz yok bizim, e, çok büyük bir sorunumuz var.
Evet, evet maalesef.
Yani peş peşe önce çok kurak geçiyor ve Temmuz ayları Ege Denizi'nde biz, biz oşinograflar Temmuz ayını biz hiç sevmeyiz. Çünkü çok rüzgarlıdır Temmuz ayı. Yılın en rüzgarlı aylarındandır. Zaten onun için tutulamıyor. Yani o kadar müthiş rüzgar var ki yüz yüz yirmi kilometre esiyor Temmuz ayında yani ve biz onun için e, gemi e, deniz çalışmalarında biz Temmuz ayını kapatırız. Yani o şey çıkmayız. Çünkü iki gün çalışırsınız Ege Denizi'nde, on beş gün yatarsınız. Yani şeyde. Onun için biz şeye çıkmayız. E, işte e, yangınların ana nedeni, önce nüfusumuz çok arttı. Artık ormanlara girdik.
Evet.
İzmir'de domuzlar aşağıda geziyor. Yani domuzlar bildiğiniz aşağılarda geziyor artık. Kampüslerde, şurada burada. Çok fazla şeyimiz var. Nüfus arttı. bir milyondu bizim altmışta yıllarda İzmir'in nüfusu. Şu anda dört buçuk milyon. Tabii geldik, dayandık. Ormanlar, orman dayanmadık. İçine girdik zaten. Ormanın içine girdik. Bir de şu var. Her yıl valilik açıklama yapar. bir Haziran otuz bir Ekim yasaktır. Ormana giriş yasaktır. Güzel. Ama kimse bunu dinlemiyor ki. Ben şimdiye kadar hiçbir e, olayda daha bu, e, ormanda yakalanan bir insanın sorgulandığını ben hiç görmedim. Çünkü ormanın içi insan kaynıyor. Herkes e, mangalını kapan ormana gidiyor, şeye gidiyor. Ki yine iki bin on dokuz şurasında çok da güzel bir madde daha vardı. elli beşinci madde. E, orman yangınlarında e, yapay zeka kullanılması ve bu dronlar, şunlar bunlar kullanılması, yani havadan sürekli olarak kullan-, e, kontrol edilmesi, özellikle de Haziran aylarından sonra, eğer Haziran ayı çok kurak geçiyorsa mutlaka ve mutlaka büyük yangınlar e, olacak demektir ki e, oluyor zaten. Bunu defalarca şey yapıyoruz. E, bu yangınların ana şeyi o, çünkü çıraya dönüyor her yer. Müthiş kuru. Bir de yetmiş seksen kilometre bir hızla girdiği zaman, efendim şöyle deniliyor, şimdi uçaklar şunlar bunlar, yüz kilometre bir rüzgarda uçağın hiçbir etkisi olmaz. Çünkü suyu boşalttığı zaman zaten su aşağı inmez. Yani şey alsı, en güzel şey karadan yapılan müdahaledir. Yani kara müdahalesidir her zaman için şey. Ama gerçekten son üç dört günden beri rüzgar hiç durmadı. Bugün biraz sakinliyor.
Hı hı.
Sanırım bu yarın falan biter. Yani yangın faslımız biter. Çünkü bütün Ege sakinliyor yağış olarak şeylerde, yağmurlarda şeyler.
Evet.
Yine iki bin yirmi dört yılında mesela bizim İzmir Büyük, İzmir Valiliği şöyle bir şey açıklama yaptı. bir Haziran otuz bir Ekim e, ormana giriş yasaktır. Güzel. Arkadan billboardlarda, bizim billboardlarımızda çok ilginç bir şey asıldı.
Hı hı.
Belediye başkanı astırdı. Lütfen ormana çöp atmayalım. Yani bir yerde ormana girmek yasak, bir yerde ormana çöp atmayalım.
Çöp atmayalım.
Billboardlara şunu yazacağız. Girmeyelim. Ne işi var? Bakın e, ormanda işi olmayan tek canlı insandır. Bakın ormanda işi olmayan tek canlı insandır.
Evet.
Bugün dünyada mesela ben Rusya'yı falan da biliyorum yani.
Hı hı.
Ormanın yanından geçemezsiniz. Çok güzel piknik alanları yapmışlar. Pikniğinizi orada yaparsınız. Ama ormanın içine girmek zaten muhafızlar var. Ve sorgusuz sualsiz vurma yetkileri de var muhafızların.
Çünkü orman dediğiniz zaman sırf ağaç değil, müthiş bir ekosistem o. İçtiğimiz suya kadar bütün her şeyi süzen, bize sunan ormanlardır yani. O nedenle dışarıda ormanlar çok güzel korunur ve bizde de hakikaten e, özellikle mesela bu yıl Eylül'de galiba başladı şey Orman Şurası, dördüncü Orman Şurası hazırlıklarına. Ocak ayının sonuna kadar e, belki üç dört bin kişi bu konularda çalıştı. Güzel, tamam çalışıyoruz ama uygulamada uygulama yok bizde. Maalesef yine iki bin yirmi üçte yine su kanununa ilgili çalıştık.
Evet hocam.
Tarım Bakanlığı nezdinde su kanunu yaptık ama hala daha meclise gelecek su kanunu. Yani e, biliyoruz ne olduğunu, devlet de biliyor ne olduğunu, yapılıyor her şey ama olay uygulamaya geldiğinde maalesef uygulanmadığı için hem suyumuzu kaybediyoruz ciddi anlamda hem ormanlarımızı kaybediyoruz.
Evet.
Yani bu konularda kesinlikle bilim, bilim, bilim.
Evet hocam. Umarım sizin gibi alanda yetkin uzmanların da bu önerilerini dikkate alırlar. Biz çok teşekkür ediyoruz hem uyarılarınız için hem sağ olun hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, e, Cumhurbaşkanı